Güney Afrika'da safari Big Five'ın peşinde koşmakla geçer. Big Five dediğimiz şey kedi familyasının en kuvvetlisi, besin zincirinin en üstünde bulunan aslan, leopar, gergedan, fil ve buffalo'dan oluşan 5 güçlü hayvan türünün aslında seyrine dayalı bir gözlem türü safari. Ancak Güney Afrika'da bakıldığı vakit Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki milli parklardaki safari ile yine Afrika coğrafyasındaki Kenya, Tanzanya, Botswana gibi ülkelerdeki safari bambaşka şeyler. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde diğer ülkelerdeki savan coğrafyalarından daha başka, volkanik coğrafya temelinde aslında daha yeşillik, daha gür bir bitki örtüsü içinde safari yapıyorsunuz. Karşılaştırıldığı vakit diğer ülkelerde savan diye adlandırdığımız daha vahşi coğrafya karşınıza çıkabilecekken Güney Afrika'da daha düzenli, daha sınırları belli bir bölgede safari yapıyorsunuz. İki önemli alan var Güney Afrika'da safari yapmak için. Pilanesberg Milli Parkı, Sun City yakınlarındadır. Bir de Kruger Milli Parkı ülkenin daha kuzeyindedir. Kruger Milli Parkı yüz ölçümü olarak daha büyüktür ve doğal hayat bakımından hayvan türlerinin sayı olarak daha fazla olduğu bir yerdir. Özel olarak dizayn edilmiş safari araçlarıyla off-road olmaksızın, yol dışına çıkmaksızın belirlenmiş yollarda size hizmet eden bir ranger, bir sürücünüzle beraber gözlem yapma şansına sahipsiniz Güney Afrika'da. Ama dediğim gibi Güney Afrika Cumhuriyeti'nde daha doğal kalmış Afrika'nın diğer coğrafyalarından coğrafyaları gibi karşınıza çıkmayacak. Giden bir turist Güney Afrika Cumhuriyeti'nde daha doğasını, daha doğal şartlarda kalmış, işte kabile hayatının daha işte göreceklerini varsayarak gidebilirler Güney Afrika Cumhuriyeti'nde ama öyle bir manzara çoğunlukla karşınıza çıkmayacaktır. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde tatiliniz sırasında safari yaparken günün belli saatlerine ayarlanmış, düzenlenmiş safari etkinlikleri olacaktır. Sabah erken saatlerdeki safari en fazla hayvan türü görme açısından bereketli olacağı tahmin edilen saatler. Tabii gittiğiniz vakit şunu da söylemekte fayda var. Belki hiçbir tür görmeden de dönebilirsiniz. Bu tamamen o günkü hayvanların beslenme saati ve önceliklerine göre değişebilecek bir durum. Sabah erken safarisi daha çok kedi familyasının beslenme saatleri. Dişi aslanları avlanırken görme şansınız var. Gün doğumundan sonra güneşle beraber bu tip hayvanlar daha çok gölge alanlarını tercih ediyorlar ve göremeyeceğiniz alanlarda bulunabiliyorlar. Şansınızı artırmak için öğlen saatlerini safarinin dışında bırakınız. Öğlen güneşinde çok tür göremeyebilirsiniz.
Daha sonra akşam safarisine çıkabilirsiniz. Gün batmadan önce gerçekleşecek bir diğer safari de yine Big Five dediğimiz. Tabii ki bu Big Five'ın dışında görebileceğiniz pek çok hayvan türü de var. Örneğin zebralar, zürafalar, sırtlanlar, yaban domuzları, pek çok kuş türü. Tüm bunları bu saatlerin dışında da tabii ki görebilirsiniz ama Big Five dediğimiz türleri görmek için sabah erken safarisi gün doğumu öncesi ve bir de akşam gün batımı saatleri safarisi en güzel saatler. Safariye çıkarken İngiliz, zira eski bir İngiliz sömürgesidir Güney Afrika Cumhuriyeti. İngilizlerin de daha sonra bir günlük adet haline getirdikleri doğaya çıkarken doğa renkleri giyinilir geleneğine uymakta fayda var. Kahve tonları, doğa tonları, yeşil tonları safariye çıkarken tercih edeceğiniz kıyafetlerden. Sabah gidişleri ve akşam dönüşleri çok soğuk olacaktır. Mutlaka yanınıza kalın bir şeyler almakta fayda var.